Abi gözünün yağını yiyeyim, benim ne suçum var? Ben ne hepsi o Marco'nun şerefsizliği. Abi vallahi benim bir suçum yok. Sor abicim, gözünü seveyim. Hameri'ye sor ya. Yok abi, Sebastian diye bir tane adam yapıyor. Ben diyorum ya sana. Evet Sebastian diye bir tane köpek var. Ben muhasebeciyim abi, ben ne anlarım ya. Çıkar abi şunları, gözünü sevdiğim. Ha bak anlatıyor işte. Tamam. Beni salın, ben gideyim video çekeceğim ben. Ne demek her ihtimale karşı bu gece burada tutacağız ya? Saçmalama, videoyu nasıl çekeceğim? Çekemeyeceğim mi? İsterseniz beni zincire vurun. İsterseniz taş bağlayıp denize atın. Kardeşlerim beni beklerken asla duramam. Videomu çekerim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık prodüksiyon <laughs> ucuz yollu oldu. <laughs> Seni yakaladılar mı? Flash mı gitti?
Hı hı.
Kardeşim videoya giremedik ya. Videoya giremedik. Aa, utanmazlara bak. Gel bakayım buraya. Onu değil lan. Diğerini tutacağım be oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay ay. Ha, orayı vermeyeceğiz bu arada ya. Orayı vermememiz lazım abi. Aynen orayı vermememiz lazım. Gel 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 gel. Niye veriyoruz abi onu? En azından döveriz onları orada. Tamam, yapacak bir şey yok. Ya var ya. Bir canla kaçlar bekle ama ben onu bırakmam ki. Bir dakika, ben onu bırakmam ki. Ben bırakmam ki, bir dakika. Kanka buraya bir oynayabilecek misiniz? Gel abi, gel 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 gel. Tamam, bunu alırız. Tamam. Abi neden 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 neden? Neyse neyse. Tamam, karşılığı çok güzel verdik. Ben daha yeni karakoldan çıktım oğlum. Siz hayırdır lan? Daha yeni karakoldan çıktım ben. Allah kahretmesin. Tamam kardeşim, pardon. Vex.
Beş gel.
Gel buraya, gel gel. Gel buraya, gel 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 gel. Gel sen de gel. Fresh. Gel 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 gel. Bitti mi zannediyorsun? Gel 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 gel. Bitti mi zannediyorsun? Gel buraya, bitti mi zannediyorsun? Gel. Gel buraya, bitti mi zannediyorsun? Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Hala bitmedi bu arada, biliyor musunuz? Aa! Sal beni kardeşim. Sal beni kardeşim. Sal beni kardeşim. Sal beni. Gir kardeşim, gir. Gir kanka. Abi öyle bir... Oyun nedir? Nasıl bitirilir arkadaşlar? <laughs> Oyun nedir? Nasıl bitirilir? <laughs> Gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Ya invade geleceksiniz öyle mi? Invade geleceksiniz öyle mi? Öyle bir şey var mı lan? Aa, daha yeni kelepçe parçaladım ben ya. Bunlar neyin kafasını yaşıyor arkadaşlar? Bak üstümde daha toz var. Duvarı kırdım da çıktım gittim karakoldan ya. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Garip bir başlangıç oldu. Hızlı bir başlangıç oldu. Kanalı yeni keşfeden kardeşlerim için burada ne oluyor ya falan diyenler varsa birazcık hızlı başladık. Burada arkadaşlar biz bir tarikatız. Bilmeyenler varsa. Çok garip şeyler oluyor burada. Haberiniz olsun. Tarikatımıza katılmak için yapmanız gereken tek şey de abone olmak. Şimdiden hepinize hoş geldin diyorum. Oh be, bir rahatlayamadım oğlum. Nefes alamadım ya. Blue gitti benim değil mi? Büyük ihtimalle Blue almıştır. Şimdi şuna bir atlayalım. Ben buna çarpı vuracağım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Niye Master Yi oynuyoruz? Bayağıdır oynamıyorduk bu arada Master Yi arkadaşlar. Şu an S tier'de Jungle'da %52.7 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar koyarım şuraya. Win rate'i var. S tier bayağı canavar yani. Master her zaman güçlü ama şu anda çok güçlü. Sanırım arkadaşlar bu kadar kasmanın üstüne ben bir Draktharr'lı mıraktarlı bir şey yapacağım diye düşünüyorum. Normalde biliyorsunuz daha çok ölümcül tempo girip Kraken build'ini, on hit build'ini seviyorum ama bu da çok zevkli. Bir kere oynamıştık hatırlarsanız. Arkadaşlar ilk base'imi attım. Direkt neredeyse Draktharr'ın zaten tamamı çıktı. Parçaları, alt parçalarını aldım. Şu an gank kovalayacağım. Ezreal çok şımardı. Ezreal'ı parçaladık da 6 rush diyebilirim. Mid'de Kraken var bu arada. Tutikin hoş geldin gülüm.
Hoş bulduk abi. İlk kez Amumu oynamıyorum.
Ejder mi alsam?
<chuckles> İlk kez Amumu oynamıyorum abi.
Ne yapıyorsun?
<chuckles>
<laughs> Amumu candır ya. Bu arada arkadaşlar çok tehlikeli ama ben çok güçlü olduğum için.
Race yok bu arada.
Ha gördüm gördüm. Kaybolduğunu gördüm de buraya gelmiyordur büyük ihtimalle.
Ulti açabilirim ama yani. Görmek
Tamam, hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. İlk ejderi de çok hızlı aldık. Şimdi arkadaşlar ben buraya gidiyorum. Ben buna tek atarım. İt kanka buraya, it buraya, it buraya, buraya it, buraya. Aha. Sen bir orada öl. Tamam.
Ay.
Ben niye damage atamadım ona? Neden damage çıkmadı ona? Thresh'i Q ile alacağımı biliyordum da sonrasında neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. R'nin pasifiydi arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam R açıldıktan sonra cooldown düşüyor ya. O daha olmadığı için birazcık sıkıntı yaşadık. Q gelmedi, hiç sıkıntı yok. Master yardıma gelmen gerek. 0-3. Ben gelmem kardeşim sana, kusura bakma. Jungle öyle oynamıyorum yani ben arkadaşlar. Eğer ezilen lane'e gidip de yardım edeceğim diye siz de gidip orada bütün lead'inizi, üstünlüğünüzü verirseniz, güçsüzleşirseniz arkadaşlar oyunun sonu olur bu. Ben şu anda güçlü olan lane'lerimi kastıracağım. Hatta bu kardeşim ben mute'luyorum. Teemo şu anda %53 win rate ile top lane'de arkadaşlar. Geçen Yorick çektik ya, Yorick'ten hiçbir fark yok. Çok güçlü. Bayağı güçlü yani. Onun o duruma düşürmemesi lazım kendini. Ben oraya gidersem beni de o duruma düşürür. Adım gibi eminim yani.
Oraya geliyorum da. Burayı kesin wardladı bu arada arkadaşlar bu. Kesin wardladı.
Yo.
Tamam, wardlamamış. Gel bir Harella. Güzel. Gayet güzel. Double kill'li. Aa, buraları almış. Bir dakika. Ne zaman almıştı? Oha lan. Bir dakika. Burayı da aldık hemen hızlıca. Gayet güzel. Süper durumdayız şu anda. Aha. Ben bunun timingini yanlış mı ayarladım ya? Adamın blues'una tekrardan dızlayıverdim. Gideyim benim üst tarafı alayım. Belki alamete girebilirim. Belki. Bugün arkadaşlar video çekmeden önce şöyle bir Discord'a bakayım dedim. Ne var ne yok diye. Bizim tasarım edit kısmında. Bu arada bak ne zamandır Discord'un reklamını yapmıyorum. Discord'a gelmeyenler varsa gelsinler. Hatırlatmayı unutuyorum arkadaşlar. Discord'a gelin, orada sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ölmedin değil mi? Öldün mü? Yapma be.
Yani.
Tamam, sıkıntı yok. Can sağlığı. Neyse, Discord'a girin, tasarım edit kısmı var arkadaşlar. Tasarım editte bir tane kardeşim şey yapmış. Frank Castle ismiyle. Şuraları bir tarayalım. Bir tane edit yapmış. Böyle Punisher'daki... Oo kanka merhaba. Ama ben Q bastım sana. Yo, burayı salacağız. Burayı salacağız arkadaşlar. Burayı salacağız.
Gelirim ama.
Yok şu an olmaz o. Benim çarpım yok çünkü. Tamam, en azından adama da vermedik. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Tekrar girmez herhalde. Base atıyor zaten. Tamam, hiç sıkıntı yok. Geleceğim, Blue'yu alacağım. Oradan alamete gireceğim. Draklarım da gelmiş olacak. Neyse, edit yapmış. Şarkı şey arkadaşlar. Diye bir şarkı çalıyor. Dedim bu ne oğlum, bu güzelmiş dedim. Ben bunu dedim şeyde kullanırım ya dedim. Girişlerde falan kullanırım dedim. Bizim şeye benziyor. Atabarı var ya hani. Atamızdan yadigar bizde atabarı var, bildiniz mi? Ona benziyor biraz. Ulan YouTube'a giriyorum. Hani nani nani na no yazıyorum, çıkmıyor. Kırgız şarkısı yazıyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Kırgız mı bilmiyorum da. Aklıma niye öyle bir şey geldi hiçbir fikrim yok bu arada. Kırgız şarkısı yazdım. Yine bir şey çıkmadı. Şeye kadar düştüm arkadaşlar. Klasik bir Türk'ün bilmediği bir şarkıyı ararken yazdığı klasik şeyler vardır ya. En çok aranan şarkılar falan. Oraya kadar düştüm. Çıldıracağım çünkü. Hani içinizi yer ya böyle uyuyamazsınız. Oradayım çünkü video çekmem lazım abi. Bir atmam lazım üzerimden. Atamıyorum bir türlü. Ne yapayım ne edeyim? Girdim bir tane video buldum. En çok aranan şarkılar şeklinde. Orada değil arkadaşlar, tamam mı? 50 tane şarkı koymuş adam oraya. Bu arada ben ona gelirim. Verdin sen ona stun'ı ya. Verdin sen ona stun'ı ya. Allah'ım tam son anda geldi. Şöyle bir kaçayım ben şu tarafı. Görüşürüz. Hoppa! Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz kardeşim. Nasıl kaçtık ama bir anda minyondan. Oradan ona girdiğimi zannettim. Minyona girdim arkadaşlar. Hemen kaçalım buradan. Buralar tehlikeli. Buralar riskli. Görmüş olduk. En son şeyde buldum. Bak Garaban neydi lan unuttum. Neyse koyarım buraya arkadaşlar. Tarirarirariro, tarirarirariro diye bastı bastı böyle güzel. Bak bir rahatladım, bir rahatladım. Var ya öyle bir rahatlama yok. Hop beyler dikkat. Öyle bir rahatlama yok. Şarkı öyleydi. İçime dert oldu ama buldum arkadaşlar sonunda. Takım arkadaşlarım ben şöyle gelsem. Let's go.
Hemen şuna, hemen şuna, hemen şuna. Cık, tamam, oraya yapacak bir şey kalmadı. Oraya yapacak bir şey kalmadı. Çarpım var mı benim? Çarpım yok. Peki şuna girsem, girmek hiç mantıklı değil. Ne yapacağız şimdi? Bunu buraya ittirdik seninle birlikte. Girdin sen ona. Tamam, hiç sıkıntı yok. Kanka Aralin siz kim bana? Kim bunu ping atıyor? Morgana mı?
Morgana.
Ben bunu mecbur atmak zorundayım abicim. Çarpım yok. Oraya yapabileceğim hiçbir şey yoktu yani. Şimdi geliyorum. Bak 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 bak, çakallara bak nasıl geliyorlar, bak bak bak.
Döneceğiz mi?
Döneceğiz döneceğiz de. Bu şimdi değil. Yarın döneceğiz bunlara. Bunlara şimdi değil, bunlara yarın döneceğiz. Bunlara yarın döneceğiz bunlara. Sen bekle sen. Siz bekleyin. Seni yediler mi orada? Bir skill atsın.
Ne yaptı?
Aha. Aha. Tamam, güzel güzel. Bir tane aldık çıktık. Bir tane aldık çıktık. Hiç sıkıntı yok. Şuradaki acaba Yampiri bu aldı mı? Almış. Çocuk yampirileri çok güzel alıyor. Helal olsun. Helal olsun. Benim bu arada hiç bu yaptığım build'lik bir maç değil arkadaşlar. Birazdan Vex'e Zhonya gelecek. Aatrox'a tek atamayacağım. Xin Zhao'ya tek atamayacağım. Çok sıkıntı yaşayacağız. Çok dikkatli oynamamız lazım. Birazdan fokuslanacağım oyuna. Bayağı bir fokuslanacağım. Çok dikkatli oynamam lazım. Şimdi Aatrox'a gitsem ultim yok ama yok yok, orayı saldık ya. Güzel word bu arada. Allah belanı vermesin.
Abi gel.
Güzel güzel. Son W bir tık ipten aldı diyebilir miyiz? Oha, ciddi misin sen? Sen ciddi olamazsın ya. Evine kovalarım da neyse neyse neyse. Vallahi billahi bir görüş yok ki abi, bir görüş. Bir tanecik görüş. Atlarım abi, atlarım, umurumda olmaz. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Anla ki arkadaşlar. Aldı Blue'yu oradan tık diye. Ya benimki bu arada çok çok şımarık bir build arkadaşlar. Aha! Helal lan sana Morgana. Ay! <laughs> Geliyorum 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 geliyorum. Bana. Gel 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 gel, bitmedi bitmedi. Gel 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 gel. O Blue'yu ver bakayım aslanım. Ah! Word mü? Bence değil arkadaşlar. Ona gitmeyebilirdim. Ona gitmeyebilirdim. Ezreal 1K gold aldı. Hiç word değil ama olsun. Daha yeni Blue'umuzu alınca birazcık nevrim döndü. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Ben ne diyordum ya, laf anlatıyordum. Ha arkadaşlar, Teemo mesela sürekli yazıyor. Ben mute'ladım ama sordum Tuğtekin'e, yazıyormuş da hakikaten. Açayım hatta, küfür falan eder diye şey yapmamıştım ama.
Sürekli gel artık gel artık gel artık diyor. Lan sen tek başına karşında senin gibi etten kemikten bir tane adama 6 kere ölmüşsün. 6 kere ölmüşsün yani senin gibi bir tane adama. Ben sana gelsem sen bataklıksın, beni de çekersin. Ya bu adamı kötülemek için söylemiyorum. Kötü geçiyordur oyunu vesairedir, o önemli değil. Oyunun makrosu için söylüyorum. O adama yardım etmeye çalışmak seni de bataklığa çekmek demektir arkadaşlar. Hayır. Ben ne yaptım? Onun yerine 14 tane kill topladım. 117'de farm yapabilmişim. Farm bir tık kötü. Olsun, idare ederiz. Gidiyoruz oraya, gidiyoruz oraya. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Koş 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 koş. Kardeşim siz yalnız mı zannettiniz? Oğlum neden dem... Ya abi bak. Of, ölümcül tempo yok. Yenilmez yok. Şu keskin sağanağın şu huyundan nefret ediyorum. Vex'e girmeliydim bu arada. Zinza şu anda benim son hedefim. Son hedefim. Dominik'ten sonra tamam, ona da vururum. Hatta şimdi Dominik'e gideyim. Tahsillere sonra gideyim ben. O şekilde yapalım. Aha geliyorum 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 geliyorum.
Direkt buraya tutmuş abi.
Allah kahretmesin, gelmiyorum.
A!
Abi. Yürü yürü yürü. Let's go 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 go. Arkana dön, arkana dön. Flashladım ya. Şu tarafa flashladım da şu an kesemem arkadaşlar. Dominik falan lazım gerçekten. İki kişi mi kaldı? İki kişi mi kaldı? Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Dominik'e çıkayım, ben buna vuracağım. Ben buna vuracağım. Şu an vuramıyorum arkadaşlar. Şu bir tane ninja tabisi var ya. O beni bitiriyor yani. Ondan dolayı vuramıyorum ama vuracağım birazdan. Bekleyeceğim burada. Aha Vex girdi. Zonya'sı var mı? Var. Tamam. Gel bakayım senle buraya. Bu kadar basit abi bu iş. Bu kadar basit bu iş. Oh be. Uf, önden benim kesinlikle girmem lazım.
Aatrox burada. Aatrox burada abi.
Tamam tamam. Yo, döndüm döndüm. Döndüm döndüm. Ejder gelecek. Şu redimi almam lazım. Buraya biri gelecek ya. Ben buraya birinin geleceğine inanıyorum. İnşallah trash olmaz.
Oh shit. Here we go again.
Vex geldi. O!
Allah'ım yeter.
Burada.
Gel buraya gel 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 buraya gel. Sen kimsin ya? Sen kimsin be? Of, let's go. Oh be. 1 ve 3'ü koyduk.
Ödüm Ödüm koptu abi.
Güzel güzel güzel.
<chuckles>
<laughs> Master Yi böyle işte arkadaşlar. 3 kişiyi bir anda ekart ettik. Güzel, hemen şuradan bir aralım Miss Fortune'cuğumuzla. Ranked arkadaşlar kazanmak istiyorsanız bu eforu sarf etmeniz gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Güzel. Bu helal lan sana MF. Oradan çok güzel ulti açtı. Bu eforu sarf etmeniz gerekiyor en azından. Hani 1 ve 3 olmasa bile bir iki kişi falan temizleyecek güçlü olmanız gerekiyor. Kanka çok hızlı bir şekilde vursak bunu da alırız. Güzel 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 güzel. Let's go. Çok iyi oldu arkadaşlar. Hemen kaçalım burada. 4.5K para var. Şimdi arkadaşlar Domini'yi aldım ya. Bak adamlarda hepsinde bir zırh var. Zhonya almış. Bu almış. Bu Randuin almış. Bunda yine aynı şekilde. Şimdi bak bu adam beni gördü. Tamam ben o adamı ben salak yapıyorum burada. Vex yokmuş gibi. Tamam bak. İki kişi geldiler. Çıkacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. R ile gidersen koşarım bu arada da. Nerede olduklarını bilmiyorum. Bas R'ye. Let's go. Tamam. Bak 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 nasıl vurmaya başladım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel kardeşim gel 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 gel. Gel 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 gel. Oh gayet güzel gayet güzel. Oh be.
<laughs> Evet.
Vallahi billahi. Sürekli bir skill yağıyor kafamıza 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 kafamıza.
Soldan Aatrox gelecek şimdi.
Aatrox öldü canım.
Ha, Ezreal pardon. Aatrox.
Tamam tamam ultisini attı. Allah'ım öleceğim. <laughs> Güzel bitirelim bitirelim. Bitirdim arkadaşlar burada. Güzel. Daha uzatırdık. Daha da vururdum ama risk atmaya gerek yok. Adamlar bir tık daha tank olduktan sonra benim bu build işlevsiz kalacaktı. Bitirelim geçelim. Uzun da oynadık zaten. Hadi bir hasar tablosuna bakalım. Güzel arkadaşlar sanırım Teemo dışında herkes bize vermiş. Yapacak bir şey yok. 47K vurmuşum. Bizim takımın toplamı kadar vurmuşuz işte. Zaten böyle de oynamak <laughs> gerekiyor arkadaşlar bu karakteri. Ben yine 10 hitçiyim. Tekrar söylüyorum ama bu da çok zevkli. Yalan yok yani. Atlayıp böyle şak şak diye iki tane kafasına vurmak gerçekten tatmin ediyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.